Şimdi Netanyahu'nun tünellerden verdiği o mesaj, paylaştığı görüntü ne anlama geliyor? İşte e, Mete Bey dedi ki bence iç kamuoyuna yönelik, hani çok sıkışmış bir durumda aslında ekonomik açıdan da iç kamuoyuna yönelik bir açıklama. Ama bir yandan da Avrupa'dan yükselen tepkileri görüyoruz. E, bir yandan Donald Trump'la anlaşmazlık had safhaya çıkmış durumda. İşte Witkoff anlaşma yapıyor Hamas'la. Yani tırnak içerisinde söylüyorum, el sıkışılıyor, bir ateşkes anlaşması, on esirin iki kademede e, teslim edilmesi noktasında İsrail çıkıyor, isyankar bir açıklama yapıyor, kesinlikle bunu kabul etmiyor. E, yardım tırları gidiyor, A B D tırlarının bile girişine izin verilmiyor. yirmi dört tırdan yirmi üçünün girişine izin veriliyor. Şimdi İsrail bu noktada gerçekten sıkışmış noktada mı? E, uluslararası kamuoyundan sonra siyasetçilerin verdiği tepkilerle bundan sonraki süreç nereye evrilebilir? Burası Refah sınır kapısı. Yani bu günümüzde dün yaşanan görüntüler bunlar, kaydedilen görüntüler.
Evet. Bir kilometre kuyruk vardı.
Evet. Bir, yirmi dört tır geliyor, çoğu da A B D yardım tırları. Sadece birine sembolik olarak, göstermelik olarak girişine izin veriyor İsrail.
Şimdi Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın bir açıklama yaptı. Son dakika diye geçiliyor. E, Hamas'ı suçlamışlar yardım tırlarının dağıtılamamasından dolayı. Yani sorumluluğu Hamas'a yıkıp, ama yani şu var, yani Netanyahu miti veya İsrail miti, o Siyonist projenin artık sonuna gelindi.
Niye? Yani hep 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 suçlu var, hep Hamas.
Yani Hakan Fidan'la Lavrov'un mesela Moskova'daki görüşmesinde Rusya'nın işte biz e, Filistin'de Türkiye ile aynı e, şekilde düşünüyoruz açıklaması da çok önemliydi.
Evet.
Çin'in İsrail karşıtı politikaları inanılmaz e, bir şekilde çok sert. Yani Hamas'ı terör örgütü ilan etmesi üzerine çok baskı yapmıştı ama Çin kesinlikle kabul etmedi. Filistin devleti, iki devleti çözümde ısrar etmişti. Yani o bin dokuz yüz altmış yedi şartlarına, yani şu anda Batı'nın e, temelde üç sorunu var genel temelde. Yahudi sorunu, Türk sorunu, Rus sorunu. Yahudi sorunu şimdi soykırım şeklinde nüksetti. Onu çözemediler. Başlarına bela oldu. Osmanlı'yı dağıtarak Türk sorununu çözmeye çalıştılar. Türklerin yükselişi ortada. İşte iki, bir saattir, iki saattir anlatıyoruz. E, Rus sorunu tekrar e, çözülemedi. Rus sorunu tekrar Batı'yı çok sıkıştırmış durumda. Şu anda Trump genel kanı, yani İsrail'in işte bölge politikasını domine etmesinin dönemi kapanıyor. E, Netanyahu'ya atfedilen mit vardı.
Nasıl kapanacak Bercan Bey?
Yani aksansız İngilizce konuşması, kusursuz İngilizce bilgisiyle batılı ülkelerde, Avrupa'da çok etkili, Yahudi lobisi çok parlatmıştı mesela Netanyahu. İç politikada sevilmiyor ama dışarıda mesela jeopolitik deha diye böyle takdir ediliyor.
Ama bugün geldiğimiz noktada hala böyle mi?
Ama bu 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 miti mesela Hamas'ın işte e, o yedi Ekim Aksa taarruzu yok etti. Bir de Erdoğan'ın Hamas e, terör örgütü değil mücahitler ordusudur şeklindeki çıkışı ve Trump'ın Orta Doğu politikasında Türkiye'den yana e, tavır koyması, ağırlığını koyması, yani o Türkiye'nin başlattığı o diplomatik direniş bugün İsrail'i çok sıkıştırmış durumda. Yani son kozlarını oynuyor. Hocama katılıyorum. Yani iç politikaya dönük hamleler.
Ha, yoksa zaten bu görüntüler zaten yedi Ekim'den bu yana tüm dünyayla paylaşılan görüntüler. Yani siz insan olarak bundan vicdanınızın rahatsız olmaması imkansız. E zaten dünya kamuoyuyla, kamuoyu bu noktada ortak bir şey e, duruştaydı.
Hocam çok affedersiniz. Merve Hanım çok affedersiniz. Şimdi ben hemen bir A B D Dışişleri Bakanlığı yalanlamak durumundayım. E, kendileri yalan söylüyorlar.
Hangi konuda?
Şimdi burada Hamas'ın sorumlu yardım dağıtımından Hamas'ın sorumlu olacağına dair bir mutabakat yok. Bir mekanizma da yok. Burada tekrar
Bir saniye, ben yanlış anladım. Bu açıklamayı e, Hamas'ın organize edeceği açıklamasını A B D Dışişleri Bakanlığı mı yapıyor, İsrail mi?
Diyor, A B D
A B D suçluyor.
A B D.
Dışişleri Bakanı Hamas'ı suçluyor. Yani bu kargaşadan,
Evet.
He.
Evet.
Gazze'deki durumdan onları sorumlu tutuyor.
Şimdi evet biz,
İsrail'i pas geçiyor yani.
Anladım.
ben somut bilgilerle yalanlayayım. Şimdi Ocak ayından itibaren Gazze'ye Amerika Birleşik Devletleri'nin paralı askerleri getirildi. Şimdi hiçbir paralı asker şirketi A B D Dışişleri Bakanlığı'nın onayı olmadan bir başka ülke topraklarında faaliyet gösteremez. İşgal altındaki bir toprağa Amerikan Dışişleri'nin izniyle Safe Reach Solutions ve diğer bir şirket U G Solutions olarak e, burada iki tane Amerika Birleşik Devletleri'ne e, bağlı hem lojistik hem güvenlik sağlayan ve bu tür organizasyonları e, yapan silahlı paramiliter askerler. Bir daha söyleyeyim. U G, evet.
Yani yardımı onlar dağıtıyor, Gazze'deki yardımları.
E, hatırlarsınız birkaç ay öncesinde Selahattin Caddesi'nin üzerine Gazze'nin orta bölgesinde karayolundan gidenlerin e, için bir kontrol noktaları, X-ray cihazların konulduğu silahlı sivil taktik giyimli ama sivil görünümlü ama silahlı paralı askerler vardı. E, sahil tarafından gidenlerse e, bir şekilde izin veriliyordu. Çünkü İsrail'in kurduğu bu direklerin üzerine kurduğu kamera, yapay zeka sistemleriyle e, ateş açıp insanları orada öldürüyorlardı tehlike e, gördüklerini.
Görüntüleyebiliyorlar.
Ama bu A B D'nin açıklaması külliyen yalan. Çünkü bu tür yardımlar ya e, Kızılay tarafından yapılır ya Kızılay tarafından yapılır. Yani uluslararası bir yar, Birleşmiş Milletler çatısı altında bir yardım örgütü tarafından yapılır. İsrail Birleşmiş Milletleri dahi bu yardımların sağlıklı olarak dağıtılması için Gazze'ye sokmuyor. Bu bir yalan. İkincisi, bu yardımların dağıtılması için İsrail ve A B D biraz önce isimlerini saydığım iki tane paramiliter özel güvenlik şirketini Gazze'ye gayri resmi olarak soktu. E, madem bunlar sokulduysa bu yardımları e, oranın onların dağıtması gerekir. Ki dağıtamazlar. Burada dağıtım yardım mekanizmasında El Kassam Tugaylarının silahlı kanadının olmadığı, bunun konvoy güvenliği var, hı hı. Dağıtım noktalarının güvenliği var, kimin ne kadar ne alacağının bir depolanması, lojistiği var. Şu an orası sahil.
Hepsi planlanmış zaten.
otuz, otuz küsur derece sıcaklık var. Bu yardımı siz iki gün güneşin altında bırakın. Kaynar gider yahu. Akıl var, izan var.
Hocam onu Amerika'da biliyor.
Böyle yardım mı dağıtılır?
Onu Amerika'da biliyor ama şeyde sıkıştılar.
<coughs> İşte yani.
Yani Avrupa ve dünya çok sertleşmeye başladı. Biraz onu ver, dengelemek için bence bu açıklamayı yaptılar.
Yani böyle dünyanın neresinde yardım gördünüz? Burası sahil. Ee, bizim yaz e, tatiline gidenlerin hani gördüğü sahil düşünün. Tepenizde otuz beş derece güneş var. E, rüzgar esiyor. <coughs> Gece soğuk. Oranın iklimi bu. Ve bu karmaşada yardım e, dağıtılamadığından dolayı Hamas'ı suçluyorsunuz. Yani en kibarı insaflı değil.
Mümkün değil diyorsunuz. Teknik olarak da mümkün değil.
Bir de bu yalan yani. O zaman o paralı askerleri niye getirdiniz? sekiz yüz kişiyi.
Şimdi burada e,
Bugün bir fotoğraf paylaşıldı. Böyle, hocam size geleceğim, onu da ekrana verirse Hazal. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Vietnam'da atom bombası attığında Amerika Birleşik Devletleri'nin Pulitzer ödülü olan o bütün dünyanın bildiği o fotoğraf, o çocukların kaçtığı, çırılçıplak
Evet.
değil, napalm bombası attılar orada.
kaçtığı fotoğraf.
Napalm at.
Napalm attılar. Vietnam'da napalm attılar.
Napalm at.
Vietnam'a atılan
Yanan.
Evet.
bombadaki o fotoğraf,
Evet. Bu.
Vietnam.
işte bu fotoğrafla iki bin yirmi beş yılında bugün Gazze'de yaşanan, yani bunu tüm dünya nasıl kınadıysa o günden bugüne, bununla ilgili özürler, filmler, e, üzeri çekildi bir algı.
Bu kız sonra Amerika'ya kaçtı ve Amerika'da yaşıyor hala. Ondan sonra Amerika'nın yüz karası tabii. Yani insanlar, bakın, napalm bombası atom bombasından daha tehlikeli bir silah. Şundan dolayı, bakın e, Almanya teslim oldu aslında İkinci Dünya Savaşı'nda.
Ne açıdan?
Yine yazan Mesut Hakkı Caş'ın ikinci cilt, İkinci Dünya Harbi kitabı. Kabul etmediler. Bir hafta bombaladılar Hamburg ve Dresden'i. Aynı bu şekilde sivilleri yakarak öldürdü Amerikan Hava Kuvvetleri. Aynı şekilde Japonya'ya atom bombası atmadan da Tokyo ve diğer şehirleri napalmle yaktılar. Yüz binlerce insanı öldürdüler. Bu Amerika'nın suçu <coughs> ve Amerika buradan hiçbir şekilde yargılanmadı Vietnam'daki suçlarından, savaş. Niçin? Amerika Birleşik Devletleri Lahey ve Cenevre Sözleşmelerine taraf değil.
Hı hı.
Aynı şekilde Irak'taki suçlarından da, işlediği savaş suçlarından da yargılanmadı. Buradaki hadise <coughs> İsrail'in iki tane dünyanın en büyük mahkemesinde yargılandığını görürüz. Bunlardan bir tanesi İsrail Devleti yargılanıyor. Uluslararası hukuk açısından soykırım suçuyla. Diğer taraftan Netanyahu ve Genelkurmay Başkanı hepimizin bildiği gibi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Şimdi T Bey'in söylediği gibi Amerika Birleşik Devletleri öyle bir destek veriyor ki İsrail'e, dünyanın bağımsız bir mahkemesini tehdit etti. Sizi dedi sivil bir şekilde mahvederim. Nasıl?
Bir defa paranızı keserim dedi, para vermem. Nasıl? Ee, oradaki yargıçların e, parasını e, bankamatikten alamayacaksınız. Bir. İki, Microsoft yazılımı var.
Hı hı.
Mahkeme kararları bozulacak ve mahkemeyi hakimlerini tehdit ettiler. Bu dünyadaki bağımsız yargıya doğrudan doğruya bir müdahale. Ve İsrail doğrudan doğruya da Mossad ajanları vasıtasıyla buradaki yargıçları tehdit etti. Ben Yeditepe Üniversitesi'nin sevgili talebelerini götürdüm Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne. Orada briefing verdiler ve hakime sordum, bunu e, teyit etti. Şimdi burada İsrail eski Genelkurmay Başkanı Dan Halutz diyor ki Netanyahu ulusal güvenlik için İsrail'in tehdit ve düşmandır diyor. Yine Genelkurmay Başkan Yardımcısı Golan diyor ki normal bir devlet sivillere karşı savaşmaz. Hobi olarak çocukları öldürmez. Halkı yerinden etmeyi kendisine hedef edinmez. Hükümet intikamcı, ahlaksız insanlarla dolu. İsrail'in varlığına tehdit oluşturuyor. İsrail milletler arasında parya devleti olmaya doğru ilerliyor. Netanyahu düşmana hizmet etmektedir. Eski Başbakan Ehud Olmert, çok önemli bu. Netanyahu İsrail için bir ulusal ve tarihi bir felakettir. Derhal görevden alınmalı. Katil ve terörist dedi. Çok önemli bir laf bu.
Yerine gelmeye aday bir isimden de bahsediyoruz değil mi Netanyahu?
Gerçek düşmanımız İran, Hizbullah, Hamas değildir. İçimizdedir. Mesihçi, aşırı gruplar ve Netanyahu'dur. Bunları ben söylemiyorum. Ben antisemitist, Yahudi düşmanı da değilim.
Geleceğim.
Ama Netanyahu insanlığa karşı suç isteyen, belki de e, gelmiş geçmiş en kötü bir e, siyaset adamı. Neresi üstün zekalıymış? Nereden? Baban da bilir sivillere böyle bomba atmayı.
Bu aşırılıkçılar destekliyor yani.
Yahu nereden baksan seksen kilometre, kırk kilometrelik alanı dört senedir bombalıyorsunuz ve dinsiz imansızlar ya. Halbuki Hazreti Musa size bunları öldürmeyeceğiniz diye emretti. Hazreti Süleyman bunu emretti. Bütün peygamberler sivilleri öldürmeyin, insanı öldürmeyin diyor. Ve de bir de Mesihlik taslıyor.
Hocam mesela Penn State,
Bütün bütün Tevrat'a da karşı yaptığı yani.
Penn State Üniversitesi'nin araştırması var. Sadece bunlar değil. Yani İsrail kamuoyunun büyük çoğunluğu da soykırımdan yana. Kadın çıkmış mesela diyor çocukları öldürmeli diyor çünkü bunlar ileride yetişecek, bize karşı gelecek. Yani yüzde altmış yetmiş oranında İsrail halkı, kamuoyu bu soykırımı destekliyor. Şimdi öyle bir şizofreni var İsrail'de, yani bunu bilmek lazım. Şimdi dünya bununla nasıl mücadele edeceğini tartışıyor işte. Yani Avrupa ülkeleri, yani tamam bir, bir saldırı yapılmış diyelim Hamas'a karşı ama Bunu orantısız şeyini Almanya bile eleştirmeye
Bu bakış açısıyla, halkların da bakış açısı.
Hocam tek bir şey var, tek bir şey.
başladı artık.
Amerika Birleşik Devletleri bugün ona silah ve mühimmat vermesin. Göreyim bakayım nasıl teslim oluyorlar.
İşte onlar da sıkıştılar.
Nasıl şu an ilişkisinin boyutu Netanyahu ile Trump'ın?
O orada bir şey var yani herkes Trump'a bak yani Trump'ın İsrail'i ne kadar e, sıkıştıracağına falan bakıyor.
Sıkıştıracak.
Onların da eli şöyle güçlü.
Mesela şu an hiç
Amerikan iç kamuoyunda e, güçleri var. Yani e, Yahudi lobisi üzerinden onlar da Trump'ı sıkıştırıyor.
yüz seksen milyon orada evangelist var hocam.
Evet.
yüz seksen milyon. Diyorlar ki Hazreti İsa Peygamber,
Yani Trump bir dengeyi gözetmek zorunda.
yarısından fazla.
ben İsrail'de üç kere görev yaptım. Orada Megido diye bir tepe var. Türk ordusunun savaştığı son tepe. Buraya Hazreti İsa Peygamber gelecek. Yahudiler de herkes dünyada Hristiyan olacak. O zaman onlar yenecek ve İsrail'e yardım ediyoruz. Daha başka şeyler de söylüyorlar da burada söylemek istemiyorum. Ama bu çok yanlış bir şey. Tıpkı Haçlı Seferleri gibi. Ama unutmayın bakın. Dünyada en büyük Haçlı Seferleri yazarı, tarihçi Stephen Runciman diyor ki biz Türklerle yüz elli sene savaştık Haçlı Seferlerinde. Sadece kale muhasarasını öğrendik. Türkler Viyana'ya geldi diyor. Burada Netanyahu ve saz arkadaşları yanlış yapıyorlar. Suriye üzerinden Türkiye meydan okuyorlar. Türkiye meydan okuyacak bir devlet değil.
E, Muharrem Hocam son sözü de size vereyim.
Şimdi e, şöyle bir
Siz Amerika Birleşik Devletleri ile ya da şu anki e, başkanı Donald Trump'ın Netanyahu ile ilişkisini dışarıdan baktığınızda diplomatik olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Yayından önce reklam arasında Metin, e, Mete Bey'le konuşurken e, şöyle bir makale vardı. Donald Trump'ın yeni ticaret politikası, yani üretime dayalı, üretimi A B D'ye çekip üretimden e, borçlarını kapatmaya yönelik çok büyük bir borcu var ya, böyle bir e, ekonomi politikasını ısrarla desteklemesi A B D sermayedarlarını rahatsız ediyor deniyor. Çünkü e, bir ifadesinde hatta Hazine Bakanı dedi ki yani çok kazandı sermayedarlar, artık yeter, vatandaş da kazansın üretimden dedi. Ve en büyük bölümünü de evangelistlerin, Yahudilerin oluşturduğu biliniyor. Dolayısıyla e, Trump'ın politikalarına ekonomik açıdan da tepkililer. Dolayısıyla o çatlak gitgide büyüyor deniyor. Katılır mısınız?
bu sorunuzdan programın başından itibaren bütün konuşmalarda e, ana çerçeve e, devlet liderlerinin, siyasetçilerin, e, en son AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in de ifade ettiği e, Antonio Gramsci'nin e, interregnum kavramı çerçevesinde açıkladığı eski dünya ölüyor, yenisi doğamıyor ve bu süreç canavarlar zamanı, dünyanın parçalanmışlık, hukukun işlemediği, e, uluslararası kurumların
Hatırlatalım, reklam arasında sizinle konuştuk. Sayın Ömer Çelik dün M K Y K toplantısı değerlendirmesinde tam bu ifadeyi kullandı. E, ben de hocama sormuştum reklam arasında, mutlaka onu konuşalım demiştik. Buyurun hocam.
bu Antonio Gramsci'nin bin dokuz yüz otuzlar dünyasını betimlediği bir kavram. Günümüzde de bunu hem akademisyenler hem devlet liderleri, e, siyasetçiler ve diplomatlar da çok kullanıyor. Hakikaten de benzerlik ve farklılıklar söz konusu. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranının olduğu bir dönem, bin dokuz yüz otuzlar ve sonrasında meşhur İkinci Dünya Savaşı. Şimdi de baktığımızda on bir Eylül iki bin bir terör saldırısı, ardından Samuel Huntington'un medeniyetler çatışması tezi gerçekleşiyor mu? Ki doksan beşte Bosna Savaşı'nda Bosnalı Müslümanlara yapılan soykırımda tekrar öne çıkmıştı. on bir Eylül iki bin bir terör saldırısı sonrası dönemin e, Amerikan Devlet Başkanı Oğul Bush'un Afganistan seferi dolayısıyla Haçlı Seferi gafını kullanması hı hı. ve sonra Irak'a girmesi, orada milyonlarca e, Iraklı'nın, Müslümanın şehit edilmesi e, ve iki bin sekiz ekonomik krizi, iki bin on dokuz Covid salgını ve en son bütün uluslararası hukukun, e, uluslararası kurumların işlevsiz kaldığı ve toplumların bunlara inancının yok olduğu Ekim iki bin yirmi üçteki Gazze Savaşı.
Peki. Peki.
Hem dünya siyasetini hem dünyaya bakış açılarımızı değiştiren önemli dönüm noktaları ve kırılma noktaları bunlar.
Hepsini birlikte değerlendirelim.
Ee, gösterdiğiniz bin dokuz yüz yetmiş ikideki e, Vietnam'da kullanılan bomba ile bugün e, İsrail'in, Netanyahu'nun savunmasız sivil çocukların, bebeklerin ölümüne yol açan ve e, yangından kaçan e, küçük çocuğun fotoğrafı aslında o Gramsci'nin ortaya koyduğu dönemi yaşıyoruz.
Peki.
Yani bir geçiş dönemi, e, canavarlar çağı, bir fetret dönemi.
Peki hocam. Peki.
Yani yaptığınız zulümlerde e, katliam, soykırımlara durdurabilecek bir güç yok.
Yanınıza kâr kalıyor.
Amerika yetmiş ikide süper güçtü, hala öyle. Onu yargılayamazsınız. Yargılasanız da bir alta yaramaz. İsrail de aynı şekilde.
Hocam nokta koymak durumundayım.
Kendisinin zarar görmeyeceğini bildiği için bu katliamları, soykırımları yapıyor.
Peki. Peki.
Şunu da unutmayalım.
Bir mi? Bir, bir cümle.
Vietnam'dan sonra nasıl Amerika gerilemeye başladıysa bu Gazze'den sonra da aynı süreç devrede, yani Batı dünyası için.
Fetret devrine girdiyse.
Yani İsrail'de yıkılır. Bizans yıkıldı, Roma yıkıldı.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Bercan Tutar, Mete Sofuoğlu, Mesut Hakkı Caşın, Muharrem Ekşi. Çok çok teşekkür ediyorum. Bugün e, çok önemli bir günün yıl dönümü. yirmi yedi Mayıs darbesinin.
Evet.
E, ekip arkadaşlarımıza bir belgesel hazırladılar. Bu yüzden bugün biraz erken bitiriyoruz memleket meselesini. Hem dünyayı anlayalım, hem o günden bugüne Türkiye'yi bir kez daha hatırlayalım. Çok önemli günlerden geçerken yirmi yedi Mayıs darbesi neydi, neye karşı darbe yapılmıştı, sonuçları ne oldu, bugüne nasıl geldik? Çok kıymetli bir belgesel hazırladı haber merkezimiz. Bugünün anısına hep birlikte onu izleyelim, memleket meselesinde noktalayalım. İyi geceler diliyorum herkese.